Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Rossmann, efektleri alalım lütfen. Aslında günlerden Rossmann ama bence günlerden Pantene diyebiliriz. Çünkü Pantene'in serisini aldım. Hadi şimdi beraber inceleyelim. Ürünlerimi poşetinden çıkardım sizlere ses olmasın diye. Şimdi Pantene'in kremini beraber inceleyelim istiyorum. Bunu daha önce kullanmıştım ama sanki fiyatı daha yüksekti. Şimdi birazcık indirimlere girmiş. Trendyol'da da var, gördüm. 39 liraydı sanırım. Rossmann'da biraz daha pahalı. Bu arada fiyat konuşmayacağım bu videoda. Sadece ürünler hakkında konuşmak istiyorum. Pantene'in saç kremi gerçekten de çok iyi yumuşatıyor. Ben Elidor'un turuncu şampuanını kullanırken bir krem kullanmıyordum ekstra olarak. Çünkü onarıcı bakım serilerini kullanıyordum genellikle. Onun dışında Elsev'in bir argan yağlı maskesini kullanmıştım. Zaten videolarımdan görenler bilir. Onun dışında Pantene'e ara vermiştim bir süre. Pantene de Dove'da da saçımı yağlandırmadan yumuşatan şampuanlar aslında. Ama Pantene bazen ekstra kremler, yağlar gerektiriyor ve bu markanın yağı da kremi de çok güzel. Hem koku olarak hem de onarma olarak. Bir shorts videomda var. Pantene'in argan yağını çok severek kullanmıştım. Hem kullanımı pratik, böyle hemen sıkıp saç uçlarına yedirmek gerçekten hem güzel, zevkli çünkü kokusu çok güzel. Hemen böyle duştan sonra ben sürerdim ve kokusu buram buram geliyordu. Bir aradan sonra da bu kremini aldım bugün. Hemen sizlerle de paylaşmak istedim. Doğal sentez Pro V diyor. Pro V saçı besleyici, protein takviyesi gibi bir şey miydi? Onu tam bilmiyorum ama saçı onaran, besleyen bir şey, nem kazandıran bir şey olduğunu biliyorum. Bunun kokusuna şimdi hatırlamak için bakayım sizinle beraber. Gerçekten de tam banyo, tam hijyen, tam böyle saça yakışır bir koku. Yani nasıl anlatabilirim? Böyle tatlımsı, baymayan güzel bir koku. Zaten kullananlarınız var biliyorum. Pro V formülü de saçları güçlendirir diyor. 2 kat daha besleyici maddelerle zenginleştirilmiş saç bakım kremimiz içten onarım yapmak için köke nüfuz eder diyor. Şimdi şöyle doğal yağlar içeriyor. Evet ama ben saç dibim biraz yağlı olduğu için korkarak saç dibime sürmüyorum. Şuradan itibaren başlıyorum sürmeye. Yani tam şuralardan başlıyorum. Zaten tararken biraz da bekletiyorum açıkçası. Bazı kuaförler bekletmenize gerek yok diyor. İşte saçta daha fazla kimyasal olabiliyor diyorlar. Ancak ben biraz bir 5-10 dakika bekletiyorum ve yumuşacık oluyor. İlk sürdüğümden itibaren o yumuşacık oluyor ama biraz da bekletince kokusu da kalıyor. Hemen kolay taranıyor zaten. Tararken de diplere de biraz geliyor.
Çok gelmese bile bu sefer de saçımın üstünde biraz elektriklenmeler ama altı dümdüz olabiliyor. Olsun, yine de ben fazla sürmüyorum. Siz tabii ki o şekilde de kullanabilirsiniz. Çünkü baştan, kökten uca doğru genelde öneriliyor. Bence boyut olarak güzel. Fiyat olarak da şu anda uygun diyebilirim. 275 mililitre. Bence tavsiye ederim. Böyle dokusu da çok güzel, böyle matımsı. Güzel. Bir kullanımda 2 çarpı yani 2 kat besleyici diyor. Zayıf ve yıpranmış saçlar için diyor. Ben de saçımı uzatıyorum bu dönem. Uzattıkça da uçlar tabii ki de yıpranıyor. O yüzden de tam ihtiyacım olan bir üründü diyebilirim. Şimdi şampuanına geçelim. Bu arada kahvemden de bir yudum alayım şampuanımı yanıma almışken. Sizler de çayınızı kahvenizi alın. Yorumlara beklerim hepinizi. Şimdi Pantene'in ben zaten şampuanlarını çok kullandım. Eski zamanlarda da ya çocukken bile kullandım diyebilirim. Daha sonra bu şeffafları çıktı. İşte paraben içermez vesaire, böyle kimyasalı azaltılmış şekilde çıktı. Yaz dönemlerinde genellikle kullanıyorum. Çünkü jel formunda olan şampuanlar, böyle rengi, kremsiliği yoğun olmayan şampuanlar gerçekten bana kimyasalı azaltılmış hissi veriyor. Daha bitkisel gibi hissediyorum. Onun dışında ferahlatıyor yazın. O yağlanmayı direkt alıyor. Ancak şöyle bir şey var. Ben çok sık yıkıyorum saçımı. Belki yağlanması da o yüzdendir. Elime döktüğüm zaman şeffaflarda ne kadar kullanacağımın miktarını çok ayarlayamayabiliyorum. O yüzden bol kullanıyorum. Bu arada Isana'nın da öyle bir şampuanını bir dönem, yani bir iki sene diyebilirim hatta kullanmıştım. Isana'nın kendi markası mıydı tam hatırlamıyorum ama eski Rossmann videolarımda var. Merak ederseniz onunla ilgili de bilgiler edinebilirsiniz. Onu daha sonra bırakma nedenim daha sonra saçıma mevsimsel bir geçiş mi oldu? Sudan mı bilmiyorum, sertleşme gözlemlemiştim. O yüzden bıraktım. Bu jel formunda olanlarda, saydam olanlarda saçımı sertleştirir. Böyle paranoyası olmuştu bende. Halbuki öyle değil. Bakayım. Evet, jel formunda, renksiz. Doğal sentez, Pro V diyor gene. Pro V formülü. Antioksidanlar varmış içinde. Kokusuna bakayım elime bulaşmışken. Kokusu böyle şey, ilk başta yeşil elma gibi kokuyor. Ve altta gene bir tatlımsılık var. Biraz ben Elidor'un turuncusuyla Pantene'in şampuan ve saç kreminin kokusunu yakın buluyorum. O yüzden de seviyor olabilirim bu arada. Zayıf ve yıpranmış saçlar için diyor zaten. Arkasını okuyalım eğer bu markaya şans vermemiş olanlar varsa diye. Pantene doğal sentez yağ terapisi şampuanı Pro V, besleyici maddeler karışımı ve ağırlaştırmayan besleyici yağı birleştirerek daha sağlıklı görünen saçlar için doğal yağlar ile ağırlaştırmadan saçın Yüzeyini kökten uca onarmaya yardımcı olur diyor. Burada alkışlamak istiyorum markayı çünkü mesela bu yağlarla bütünleşmiş şampuanlar, mesela ne var? Elsev'in var. Elsev'de shorts videomda vardı. Böyle bir sürü yağın birleşimi saçı yağlandırıyor. Çok fazla yağlandırıyor. Ama Pantene'de bu yok. Çok yağlandırmadan besliyor. Bu özelliğini de çok seviyorum. Bu da 350 ml olanından. Yeterince Pantene hakkında konuştuğumuza göre diğer ürünlerimize geçelim. Yine ben kahvemden bir yudum alayım. Diğer ürünlerim Isana'nın deodorantları. Bu tatlış deodorantları tam genç kız işi diyebilirim. Ben artık orta yaş oluyorum. Ama tam genç kız kokusu. Böyle tatlı tatlı. Bakayım. Harika. Mango. Yani mango eşittir ben eşittir Isana'nın bu mango kokusu. Gerçekten de çok güzel. Pudralı olmadığı için de tıkamıyor. Tabii siz yine de benim gibi yakın sıkmayın. Bu oda kokusu gibi de oluyor. Bir sıkıyorum böyle her yer ferah ferah kokuyor ama şimdi sıkmayacağım. Şimdi vanilyalıyı sıkmak istiyorum açıkçası. Çünkü bunu çok sık kullandım. Her gittiğimde de alıyordum. Hatta orada öneriyordum da insanlara. Bir tereddüt ediyorlar almakta. Ama ben eskiden mangolu Isana'nın vardı. Bir videomda yine bahsetmiştim ama yorumlarda yazan olmadı. Bilenleriniz varsa söylesin. Isana'nın mangolu vücut spreyi vardı. Çok güzeldi. O yüzden bunu almıştım. Onu sonra hiç bulamadım. İnternette de yok. Hiçbir yerde. Bu ikinci el satan Gardrops gibi uygulamalarda da yok. Yani daha önce hiç kimse almamış <laughs> olamaz ama bazı masaj yağları da yok. Mesela vanilyalı vardı vesaire. Bazı ürünlerini Isana kaldırdı. Neden bilmiyorum ama orada çalışana da sormuştum. Onun da bir bilgisi yoktu. Bunlar her yaz çıkıyor. Burçlu olanlar da çıkıyor. Bu yengeç, koç, boğa falan onlar da çıkıyor. Ondan da çok sık alanlar var. Ama onların kokuları o kadar ağır ki hiç bana göre değil. Yazın hiç tavsiye etmiyorum. Temel deodorantım tabii ki de Rexona, Dove, çok nadir Nivea diyebilirim. Pudralı seviyorum. O kurumuş hissini, pudranın verdiği o bebek kokusunu da çok seviyorum. Ve insanlara da tabii ki de yazın pudralı deodorantlar ya da bu sabunsu rolonları tavsiye ederim. Çünkü temiz bir cilde pudralı bir şey uyguladığımız zaman o gün boyu kuruluk sağlıyor gerçekten de. Mesela Rexona bunu başarıyor. Ama bunların da kokusunu çok seviyorum. Bunları öyle vücut spreyi gibi hemen çıkıp kullanmasını seviyorum. Bu vanilyasını Rossmann'a ilk geldiği zaman kullanmıştım. Çok çok severek kullanmıştım. O zaman sanki başkaydı böyle görüntüsü. Eyfel Kulesi falan vardı. Paris falan bir şey yazıyordu ama hatırlamıyorum tam. Bu hem Hindistan cevizi hem vanilyaymış. Bir bakayım.
Vanilya çok baskın. Hindistan cevizi de alttan vuruyor. Çok güzel, çok tatlı. Böyle birazcık sıkayım da şimdi böyle saçıma da <laughs> gelsin. Çok dipten sıkıyorum ben, siz öyle yapmayın. Bunlar fiyatları da uygun ve hemen de bitmiyor. Temelde ben bunları koltuk altı olarak da kullanmadığım için, işte pudralı ürünler kullandığım için hemen de bitmiyor. Ama sıktığım zaman herkes soruyor. Özellikle şu meyveli mangolu olanını herkes soruyor bu fresh koku nereden geliyor diye. Gerçekten de yazın bu tür şeyleri seviyorum, ferah olan şeyleri. Çünkü parfümler, o sıvı parfümler tabii Gratis'in de, Rossmann'ın da, Watsons'ın da kendilerine ait markaların parfümlerini de çok denedim. O çiçek kokularını falan, ama onları sadece böyle görüntü olarak da ara sıra kışın sıkmak olarak da kullanıyorum. Onun dışında kesinlikle rolonlar, deodorantlar güzel. Bu videoda fiyatlardan bahsetmeyeceğim dedim ama dayanamayacağım. Rolonlar gerçekten de çok uçtu. Bunlar daha uygun fiyatlı oluyor. Ürünlerim böyleydi. 200 lirayı geçti diyebilirim. O civarlar diyebilirim hatta. Şöyle göstereyim. Tam böyle yaz alışverişi oldu diyebilirim. Isano'nun bütün duş jelleri, bütün sabunları vesaire de çok güzel. O markanın cilt bakım ürünlerini nedense çok seviyorum. Çok kokuları böyle tatlımsı oluyor, güzel oluyor. Çok yapay gelmiyor bana diğer markalara göre. Örnek vereyim, Bernie'ye göre mesela. Ben severek kullanıyorum. Bu yazda birazcık pantenciyim sanırım. Elidor'a biraz ara verdim. Olsun, birazcık da böyle takılayım diyorum. Sizlerle de yorumlarda fikir alışverişinde bulunmak isterim açıkçası. Bu arada bir izlediğim kanal var. Stella abla, Almanya'da yaşıyor kendisi. Aslında ona abla demiyorum, Stella <laughs> diyorum sadece. Sevdiğim bir YouTuber'ın kanalında görüp izlemeye başlamıştım ve çok enerjik, canlı yayınlarında çok sohbet edebilen birisi. Enerji olarak iyi geliyor insana. O öyle söyleyebilirim. Çok enerjik olduğu için ona abla <laughs> demek istemiyorum ve samimiyetine inandığım bir insan. Almanya'da yaşıyor. Bazı işleri hayır işi gibi şeyler de yapıyor açıkçası. O yüzden o yönünü de çok seviyorum. O kanalı önermek istiyorum. Aşağıda linkini bırakacağım. Benden uğrarsanız selamımı söyleyin. Canlı yayınları sizi sıkmayacaktır. Videoları da öyle eğlenceli. Ruhunda, kalbinde seveceğiniz bir insan olarak düşünüyorum. Beni seviyorsanız onu da <laughs> seversiniz. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen ki diğer videolarımdan haberdar olun. Bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Hoşça kalın.